Almanya'da yaşayan gurbetçi dostlarımız, oraya seyahat edecek olanlar, 28 Ekim 2025 Salı günü için hava durumu tahminlerine bir bakalım. Almanya genelinde hava nasıl olacak ve en çok merak edilen soru, hangi bölgede yağmur bekleniyor? Cevap basit, hemen her bölgede. Almanya, tam bir sonbahar havasına teslim olmuş durumda. Ülke genelinde hafif yağmurlu bir hava hakim olacak. Günün en yüksek sıcaklığı sadece 10 derece. Artık kışlıkları çıkarmanın vakti gelmiş. Gece ise en düşük sıcaklık 6 dereceye kadar iniyor. Yani hava bayağı serin. Yağış ihtimali gündüz %45, yani günün yarısında yağmurla karşılaşmanız çok olası. Gece ise hava bulutlu olarak devam edecek, yağış ihtimali biraz azalsa da %35 seviyelerinde kalacak. Ama asıl mesele yağmurdan çok rüzgar. Güneybatı yönlerden saatte 19 mili bulan, yani yaklaşık saatte 30 kilometreyi aşan sert bir rüzgar bekleniyor. Bu rüzgar o 10 derecelik sıcaklığı çok daha soğuk hissettirecektir. Hissedilen sıcaklık muhtemelen 5-6 derecelerde olacak. Nem oranı ise tavan yapmış durumda. %91. Bu da havanın ne kadar kasvetli ve iç karartıcı olacağının bir göstergesi. Peki hangi bölgeler daha çok etkilenecek? Özellikle ülkenin batı ve güneybatı kesimleri, yani Kuzey Ren-Vestfalya, Köln, Düsseldorf, Frankfurt ve Stuttgart civarı hem rüzgarı hem de yağmuru daha fazla hissedecek. Güneyde Bavyera ve Münih'te hava bir tık daha sakin olabilir ama serinlik orada da aynı. Kuzeyde Hamburg ve Bremen'de de durum farklı değil. Özetle, Almanya, 28 Ekim Salı günü soğuk, rüzgarlı ve yağışlı. Dışarı çıkarken sıkı giyinin, şemsiyeniz rüzgardan kırılabilir, o yüzden yağmurluk daha iyi bir fikir olabilir.